Herkese merhabalar, Lezzet Sitem'e hoş geldiniz. Bugün mutfağımda fırın kullanmadan görüntüsü ve lezzeti efsane 4 katlı bol çikolatalı yaş pasta hazırladım. Yapımı da bir o kadar kolay, kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecekleri de şimdiden kolaylıklar diliyorum. Malzeme listesini açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Önce yaş pastamızın kremasını hazırlamakla başlıyoruz. Uygun bir tencerenin içerisine 200 milimlik 2 paket toplamda 400 milimlik süt kremasını alıyoruz. Tencereyi ocağın üzerine koyalım. Altını orta ateşe getirelim. Karıştırarak krema eriyip tam kaynama aşamasına gelince ocaktan alıp içerisine 320 gram bitter çikolata ve sütlü çikolatayı bölerek ekliyorum. Karıştırıp çikolatayı eritiyoruz. Kremalı çikolatadan yaklaşık 150 gram pastanın üzerine kullanacağımız ganajı için ayıralım ve oda ısısında bekletelim. Çikolata sosun geriye kalan kısmını ara katlarına kullanacağımız kremanın içerisine karıştıracağız. Önce tamamen soğuması için buzdolabına kaldıralım. Pastanın kreması için 150 gram bir poşet krem şantiyi bir kasenin içerisine alıyoruz. Üzerine bir su bardağı süt ekliyoruz. Bir mikserle katılaşana kadar çırpıyoruz. Katılaşınca çikolatalı sosumuzu buzdolabından çıkarıp ilave ediyorum. Tekrar çırpıyorum. Kremanın rengi bu şekilde. Tekrar buzdolabına kaldırıyoruz. Yaş pastamızın üzerine kullanacağımız ganajı ve aralarına kullanacağımız kremamız hazır. Yaş pastamızın kekinin yapımına geçiyoruz. Derin bir kasenin içerisine oda ısısında bulunan 3 tane büyük boy yumurtayı alıyorum. İçerisine bir su bardağından 2 parmak eksik toz şekeri ilave ediyoruz. Bir mikserle köpürtüp boza kıvamına gelene kadar yaklaşık 3-4 dakika çırpıyoruz.
Sonra yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı süt, kullanmış olduğum bardak ölçüm 200 mililitredir. 2 yemek kaşığı su ekliyorum. Yaklaşık bir 10-15 saniye çırpıyorum. Sonra kuru malzemeleri eleyerek ekliyoruz. 3 yemek kaşığı kakao. Kakaomuzu eliyoruz. 1,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilyayı ekleyip hepsini eleyerek ilave ediyorum. Sonra bütün malzemeler karışana kadar mikserimizi 1-2 dakika küçük devirde çalıştırıyoruz. Sonra bir spatula ile kenarda kalan unu da harcın içerisine alıyorum. Daha sonra yaş pastamıza kullanacağımız keklerin aynı oranda olması için 4 kattan yapacağımız için 4 tane kaseye bölüyorum. Kek harcımız teflon tavada veya teflon tencerede pişiriyoruz. Tabanı kalın olursa daha iyi olur. Keki pişirmek için 18-20 santim çapında tencere kullanıyorum. Varsa tavada kullanabilirsiniz. Ben tencerede pişiriyorum. Önce tabanına az miktarda katı yağ sürüyorum. Sonra çok az un serpiyorum. Kasenin birini döküyoruz. Harcı tabanına güzelce yayıyoruz. Sonra ocağın üzerine alıyorum. Kısık ateşte kapağını kapatıyorum. Kapağın üzerine katlanmış temiz sofra bezini örtüyorum. Kekimiz daha çabuk pişiyor. Yaklaşık 4-5 dakikada pişiriyoruz. Kontrol ediyorum. Üzeri göz göz olup elimize yapışmıyorsa kekimiz pişmiş demektir. Bir spatula ile kenarlarından varsa yapışma kaldırıyorum. Daha sonra elime kağıt havlu alıp tencereyi ters çevirerek keki kolayca çıkarıyoruz. Kekinizin hepsini aynı anda pişirebilirsiniz. Fazladan aynı büyüklükte tencere veya tava varsa pastanızı daha kısa sürede hazırlamış olursunuz. Benim aynı ölçüde 2 tane tencerem vardı. Ben ikisini aynı anda pişirdim. 4 tane ince kekimizi pişirdik ve soğumaya bıraktık.
Birinci kekimiz piştikten sonra tenceremizi mutlaka siliyoruz. Katı yağ sürüp hafif un serpiyoruz. Daha sonra harcımızı döküyoruz ve o şekilde pişiriyoruz. Pastamızın ganajı, kreması ve keki hazır. Son olarak hepsini birleştirip yaş pastamızı hazırlıyoruz. Önce yuvarlak tepsi veya servis tabağının içerisine varsa pasta tabanı koyalım. Üzerine kekimizden bir tanesini yerleştirelim. Bir bardağın içerisine kakaolu süt hazırladım ve kekin üzerine 2 yemek kaşığı kakaolu sütten hafif ıslatıyorum. Üzerine kremasından bolca sürüyorum. Daha sonra üzerine ince dilimlenmiş muz yerleştiriyorum. Farklı meyveler de kullanabilirsiniz. Aralarına fıstıklı ve fındıklı drajelerden yerleştiriyorum. Ve ikinci kekimizi koyuyoruz. 1-2 yemek kaşığı sütle ıslatıp krema sürüp muz ve drajeler yerleştirip üçüncü keki de aynı şekilde önce sütle çok hafif 1-2 yemek kaşığı ıslatıp kremasını, meyvesini ve drajeleri koyup son katını dördüncü keki üzerine kapatıyorum. Kalan kremayı üzerine ve yanlarına sürüp bir spatula ile düzeltiyorum. Ben bu şekilde yapıyorum. Sizler de tamamen kendi zevkinize göre hazırlayabilirsiniz. Yan kısımlarına çekilmiş kakaolu bisküvilerden yapıştırıyorum. Üzerine oda ısısında bekleyen ganajı döküyorum ve güzelce yaydıktan sonra biraz donması için bekletiyoruz. Sonra birkaç tane beyaz drajeden orta kısmına koydum. Benmari usulü erittiğim bitter çikolatadan birer çay kaşığı üst kısmının kenarlarına aralıklarla bu şekilde koyarak süsledim. Rendelenmiş beyaz çikolatalardan orta kısmına koydum. Kenarlarına da yine rendelenmiş sütlü çikolatadan bu şekilde serptim. Kalan benmari usulü erittiğimiz çikolatadan pastanın kenar kısımlarına kısa aralıklarla dikey olarak sürdüm. Bu nefis yaş pastayı gördüğünüz gibi fırın kullanmadan tencerede kolaylıkla hazırladık. Yan kısımlarına da beyaz çikolatalardan bu şekilde yapıştırdım.
Ve yaş pastamız hazır. Bütün lezzetin ve aromasının birbirine geçmesi için buzdolabında en az 2 saat bekletiyoruz. Vaktiniz varsa bir gece bekletirseniz daha güzel olur. 2 saat sonra pastamızı servis edebiliriz. Pastamızın dışı gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Yaş pastamızı dilimliyorum. İçinin görüntüsü de bu şekilde. Yaş pastamız çok hafif ve çok lezzetli bir yaş pasta oldu. Sizler de bu güzel yaş pastayı doğum günlerinde, özel günlerde kolayca hazırlayabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Deneyecekleri de şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.